Arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar. Biz Çınar'la dışarıya çıktık, gezmeye, dolaşmaya çıktık. Bir scooter'ımızı aldık, dedik scooter'la gezelim.
Nereye?
Nereye gidelim? Yukarıya doğru.
Nereye gidiyoruz?
Nereye gidiyoruz? Yukarıya doğru gidelim mi?
Derse.
Hadi gidelim o zaman.
Hem biz neredeyiz şu an? Onları anlatalım.
Neredeyiz biz?
Neredeyiz? Kristal Park.
Kristal Park'tayız diyor. Evet, biz Kristal Park'a geldik Çınar'la. Hadi gidelim oğlum. Scooter'ımızı aldık ve gidiyoruz. Ne oldu? Düşüyordun Çınar.
Hızlı gittim değil mi?
Hızlı gittin. Bence hız yapmayalım, değil mi?
Frenleyebilirler.
Evet, biraz frenleyebilirsin sen onu.
Bak.
Tamam.
Böyle durdu.
Gidelim normal. Hadi. Çok hız yapmayalım, olur mu?
Ne yapacaksın? Ne yapacaksın?
Ne yapalım? Öbür tarafa doğru gidelim. Aşağıya doğru inelim, olur mu? Hadi. Ne oldu? Nereye gitmek istersin sen?
Yukarı mı aşağı mı gitmiyor?
Ne? Bak aşağıya doğru. Ablan o tarafta. Ablana doğru gidelim biz.
Hayır, o fotoğraf çekmiyor mu?
Fotoğraf çekilsin, sorun değil. Hadi gidelim mi?
Hayır, ben yukarı gideceğim.
Ne oldu? Küstün mü sen?
Ama ben yukarı gideceğim.
Neden gitmiyorsun?
Ama yukarısı daha güzel.
Tamam, sen nereye gitmek istersen ben de senin arkandayım. Geliyorum ben. Seni takip edeceğim ben, olur mu? Hadi Çınar.
Size bir şey söyleyebilir miyim?
Ne yapacaksın?
Bu ne?
Hadi nereye gitmek istersen abisi, sen de yanına gitmek ister misin Çınar'ın yanına?
Hayır.
Neden? Abi çekiniyor. Abi daha alışık değil. Bu kameraların karşısında abi biraz çekiniyor. Onu alıştıracağız ama ileride abisini de göreceksiniz siz bundan sonra.
La la la
Yavaş yavaş. Evet. Bize şarkı söylemek ister misin Çınar? Şarkı söylüyor söylüye gidebilirsin.
Hayır.
Ha?
Merhaba.
Evet.
Merhaba.
Söylemek ister misin bize?
Ne?
Söyleyebilirsin bence ya.
Ne? Hangi şarkıyı?
İstediğin şarkıyı söyle. Biz de seni dinleyelim.
Hayır, ben şarkı bilmiyorum.
Ha? Yaşıtların da sana belki eşlik eder. Seninle beraber şarkı söylemek isterler.
Siz şarkı. Ben kaç yaşındayım söyleyeyim mi?
Evet.
4.
4 yaşında mısın?
4 yaşına girdim.
Kocaman adam olmuşsun sen ya.
4 yaşına girdim çocuğa.
Arkadaşlar Çınar daha okula başlamadı. Okula gitmesi için biz ısrar ediyoruz ama Çınar'ı bir türlü ikna edemiyoruz. Siz ne demek istersiniz Çınar'a? Gitsin mi gitmesin mi?
Ne?
Okula gidelim değil mi biz?
Hayır.
Gitmeyelim mi?
Hayır.
Neden?
Hayır, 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 hayır.
Çınar'ın okul fobisi var arkadaşlar. Okula gitmek istemiyor. Ben onunla çok uğraştım okula gitmesi için. Sıkılıyor diyor çünkü evde.
Hem de bir yere okula bakacağız.
Evet. Bir ara dedik götür.
Havuzuma.
Evet, havuzuna.
Havuzuma göndermemişlerdi.
Kim göndermemişti?
Babamın telefonu vardı ya.
Babanın Hayır, biz dedik seni göndereceğiz ama sen istemedin ki.
O. Ama havuzuna bakacağız.
Ama sadece bakmayla olmuyor.
Havuzu güzel mi?
Havuz güzel söyle mi kabul edeceksin? <laughs> Evet, havuzun güzelliğine göre karar verecekmiş Çınar.
Doğru değil mi anne?
Doğru anneciğim.
Ne yapalım o zaman, biz bir gün seni o havuza götürelim. Sen bir bak, senin için uygunsa, beğenirsen ilerleyebilirsin oğlum.
Nereden gideceğiz? Bekle.
Ne oldu?
Nereden gideceğiz? Düz.
Evet, ilerleyelim, düz gidelim. Çınar, buradan arkadaşlara bir şey söylemek ister misin arkadaşlarına?
Ne?
Ne söylemek istersin?
Arkadaşlar, eğlenmek için scooter'ınızı alın.
Evet. Eğlenmek için scooter'ınızı alın. Evet.
Dışarıda sürün.
Dışarıda sürebilirsiniz.
Evde süremezsiniz.
Evde neden? Evde, balkonda da sürülebilir aslında ya.
Balkonda ama alt kattaki balkondan
Ses mi gidiyor? Oğlum çok haklı. Balkondan sürünce alt komşuya ses gidiyor. Annesi düşünemedi ama oğlu düşündü diyeyim. Değil mi? Ne yapalım?
ben kaldım.
Kaldın öyle Çınar. Ne ilerliyorsun ne geliyorsun. Evet. Ne tarafa doğru gidelim?
Siz hangi tarafa gidersiniz?
Ben mi söyleyeyim?
Evet.
Hadi sağa gidelim bence.
Sen burası mı?
Sağ bu taraf. <laughs> Bu taraf sağ. Bak, bana bakar mısın bu taraftan? Gidelim mi oradan? Aslında orası da kalabalıkmış.
Evet, zaten buraya mı sağ? Burası mı sağ, burası mı sağ dedim.
Bu taraf sağ. Buradan gidebilirsin.